Sakarya'nın Karasu ilçesi Küçük Karasu mevkinde gece saatlerinde meydana gelen olayda iddiaya göre Sıtkı Genç idaresindeki on A F M iki yüz kırk bir plakalı motosiklet ve B G hakimiyetindeki otuz beş B T N yedi yüz on iki plakalı motosiklet yarış yaptıkları esnada aynı yönde seyreden ve farları yanmadığı öne sürülen yabancı uyruklu şahısların idaresindeki elli dört M A kırk bir yetmiş sekiz plakalı otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle kazada motosikletler ağır hasar alırken otomobil ise şarampole devrildi. Kazada motosiklet sürücüsü Sıtkı Genç olay yerinde hayatını kaybetti. Diğer motosikletli B G ile otomobildeki Ahmet Ali Salih ve M A S yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırıldı. Olay yerinde yapılan inceleme sonrasında hayatını kaybeden gencin cenazesi ise hastane morguna sevk edildi. Feci kazada otomobilde bulunan otuz sekiz yaşındaki yabancı uyruklu şahıs da hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazaya ilişkin başlatılan inceleme devam ediyor.
Plaka. E, M A bu misafir araç gözüküyor. M A dört bin yüz yetmiş sekiz. Bu ikinci motor.